Furkan. İyi bir kontrol geldi çapraza. Bir vuruş dışarı gitti. Furkan Seri bizleri ısındırabilir güzel oyunlarıyla. Serhat hemen kullandı. Furkan hücumun yönü değişti. Arka tarafa doğru. Okan direkten döndü. Çok Savaş Doğuş ters tarafı gördü Serhat. Tek top. Furkan kaleye baktı Okan. Okan vurdu. Direğin yanından geriye dönüyor Sina. Cenk top istedi. Cenk'e doğru biraz riskli bas. Top kaybı. Okan çaprazda. Okan pası Sina. Yine Okan'da kaldı. Okan vurdu, gol! Okan da bıraktı. Hüseyin. Hüseyin'in pası geçmedi. Hüseyin'in önünde kaldı ama Hüseyin. Hüseyin pasını bıraktı. Kenan karşı karşıya. Kenan vurdu, gol! Okan pası geçmedi. Okan ilk kez daha hücum ediyor. Son postu sigorta. Savaş Doğuş çizgiye bıraktı. Yerden orta arkada Deniz inanılmaz bir gol kaçırdı. Muhammed geldi. Okan. Okan iki güzel hareket. Okan pası da iyi yoktu. Bir vuruş ve son anda kaleci sopa müdahale ediyor. Köşe vuruşu, bir penaltı. Boşta kaldı Kenan. Top kaybı mı diye baktım. Karşı karşıya Okan bıraktı. Beytullah Eren ayaklarıyla çıkardı Eren. 36. Serhat çalım denedi. Başarılı olmadı. Serhat dönüyor geriye doğru. Sedat. Sedat ileri doğru yönlendirdi. Okan kaleye geriye doğru bırakıldı top. Beytullah yine aldı. Sedat pres var Gökhan'dan. Sedat uzaklaştırmaya başladı. Bir vuruş ve top direkten döndü. Eliyle ileri yollandı Gürkan. Kimde kalacak? Gürkan'da kaldı. Gürkan pasını bıraktı. Erdi karşı karşıya. Erdi son ve gol! Erdi Doğan. Hüseyin Erdi'ye bıraktı. Erdi vurdu. Dışarı gitti. Doğuş, Savaş Doğuş, Savaş Cenk kendisini rahatsız ediyor. Ayakta kaldı. Avantajı kullandı. Savaş savunma arkasına doğru. Okan vurdu Eren. Eren. Bulaş. Süratle gidiyor Muhammed Bulaş. Muhammed Bulaş ceza alanına kendi vurdu. Gürkan dokunamadı. Evet, 2 ilave dakika. Daha önce rejiye